Çok özür dilerim. Yardım eder misiniz? Lastiğim...
Üzgünüm, bir randevum var. Geç kalmayı sevmem.
Pekala, geç kalmayı mı yoksa ölmeyi mi istersin?
Bunu yapmayı istemez.
Hemen arabadan çık.
Oo, şu arabaya bak.
Gidelim arkadaşlar.
Harika.
Hadi bebek, evet. <laughs>
Sakin ol. Araba çok yeni.
Sorun değil dostum, arabam bende.
Hadi bebeğim gidelim.
Evet, gitme vakti.
Ben gitmeye hazırım.
Hazır olun.
Ailen arkadaşlarını tanıyor mu?
Kapa çeneni.
Ne oldu dostum?
Lanet olsun.
Hadi gidelim.
Pislik şey çalışmıyor.
Şifreli.
Şifre ne ahbap?
Korkarım ki bunu söyleyemem.
O zaman seni dövmek zorunda kalacağız. Hadi dışarı, hadi hadi. Hadi ahbap, benim için nelerim var ha? Söyle bakalım ha, ne var?
Poponu tekmeleyeceğiz.
Hadi.
Hey durun. Kuru temizlemeden yeni çıktı.
Ah! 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 Eller yukarı. Kıpırdama yoksa seni vururum.
Senin yapacak ev ödevin yok mu? Neden beni vurmuyorsun?
Ah, tamam, özür dilerim. Ah.